Herkese millet, ben Oğuzhan ve Euro Truck Simulator dermişim. American Truck Simulator'ın bölümüne hoş geldiniz. Düşünün artık. Euro Truck nasıl işlediyse beynim artık. Şimdi şu aracın bir dış planından bir gaz verelim bakalım. Güzel. Şu arkadaki şarkı umarım sesimizi bastırmaz. Şöyle hafiften hemen yollara. Çok kısa bir e, yolum var. Şimdi. Bayağı kısa ama. Bu arada bu videoya facecam koymayı düşündüm. Ancak dedim ulan bu iş nasıl olur? Çözemedim. Dedim hadi dal gitsin ya, zaten video lazım. Hadi. Haydi reis, çıldır bakalım. Bu arada bu videoda gerçekten hani seslerde böyle bir bastırma bir sorun varsa gerçekten kusura bakmayın. Çok ayarlayamamış olabilirim birazcık. Yoktur diye temenni ediyorum yani. Yollar çatlak. <laughs> Aynı Türkiye yolları gibi. Hemen şöyle. Oyun mu kasıyor lan? Aa. on yedi F P S. Şaka gibi. Birazdan birazdan düzelir. Bir bug olmalı. Yani ben laptop'tan daha iyi oynadım bir oyunu. Böyle bilgisayarda herhalde kasacak değil. Laptop dediğim normal laptop yani. Aa, direksiyon bug'a girdi. Direksiyon hastalandı. Direksiyon öldü. Biraz hızlanalım bakalım. Şu altındaki tır nispeten bir öncekine göre daha iyi. Bu arada oyunun fizikleri bayağı bir iyileşmiş gibi sanki, değil mi? S- sanki Euro Truck Simulator'a göre. Çünkü araçlar dönerken eğiliyorlar falan. Biraz daha iyi. Hemen karşı hedef zaten. Çok kısa. Bu arada biliyorsunuz hedefimiz her zaman belli yani. Logitech G yirmi yedi abi. Kanalımız inşallah bir on bin yirmi bin olursa o zaman o hedefimizi gerçekleştireceğiz bakalım. Herhalde Master Drift'i gördünüz şurada. Vites çok yüksek. Bu arada on üç on dörde çıktım galiba biraz önce. Vites standartları birazcık farklı. Şimdi şuraya park etmemi istiyorsun. Abi benim acelem var be gülüm. Vallahi bak. En azından şunu yapabilirsiniz yani. Bu kadar da zor değil. Şöyle boşal, şöyle geri tak. Tamamdır.
Hayırlısı, hadi bakalım. Devam. Şimdi kredi çekip kendi tırımı almak istiyorum. Banka, yerel şube. Ee, günlük bu kadar karşılığında elli bin, yüz bin, kırk bin. Şimdi değerlendireceğim ancak tır fiyatlarını bilmiyorum. Çekici galerileri. Ee, sadece, sadece Kenworth. Galeriye git bakalım. Kenworth bir, iki, yüz yirmi iki bin, yüz on sekiz bin. Oo. Bu tır gayet iyi bence. <laughs> Beygirleri çok düşük ama Avrupa standartlarına göre olsun. Stok model. Fabrika çıkışı. Sadece bu ikisi var. yüz on sekiz. Aralarında çok az fark var ama bu daha güzel. Çünkü bu daha eski gibi görünümlü. Bana o zaman tek gereken birazcık para. Ayrıl. Evet. Bankamıza bir bakalım. yüz bin alacağım. Bakayım on bin. Şimdi evet, buna başvuruyorum. Evet, bakayım yüz on bin oldu. Şimdi tek yapmamız gereken biraz çalışmak. Şöyle parası en yüksek olan işlerden bana bir sırala. dört binlik şu işi alabilirim. üç bin dokuz yüz, beş yüz. Bunu alacağım artık, ne yapalım. Birkaç bölümcük tır alamayacağız. Bu bölüm hedefim aslında tır almaktı yine. Ama alamıyorum. Neyse olsun. Hemen hızlı hızlı görevlerimizi yaparsak eminim ki biz de tır alırız. Bu taraftan çıkılıyor diye hatırlıyorum ama doğru mu acaba? Aynen. İnşallah sesim bastırmıyorum. Müzik çok saçma olur yoksa ya. Durun ya ben. Ne olur olmaz biraz daha kısayım da. Ne olur ne olmaz. Bir şey olacağından değil de. Öyle kısalım. Emin olamıyorum çünkü. Hızlı hızlı yapalım ya şu görevi. Şöyle bir master dönüş. Şöyle bir grand. Selamünaleyküm hacı dayı. Haydi bakayım.
Şöyle. Uf, ne biçim arabalar geçiyor. Çılgınsınız siz. Siz çıldırmış olmalısınız. Polis arabası. Ama ceza kesmedi. Hoşmuş. Bu arada Amerika'da gördüğünüz gibi ışıklar karşıda. Ve size karşı taraf yeşil yanınca sola dönebiliyorsunuz. Onun harici yasak. Çok garip bir ışık sistemleri var yani. Bunlarda ışıklar karşıda, sizin tarafınızda değil. Sizin üstünüzde de beklerken karşı tarafın ışıkları oluyor. Yani bu da bizim trafik sisteminin Avrupa'dan geldiğinin en basit örneği yani. Amerika çok farklı. Sinyal verip polis arabasının önüne geçelim. Oh çok güzel. Önüne kırdığım gibi ceza yedim. Aynadan görmüşsünüzdür zaten. Görmediyseniz videoyu geri alıp görebilirsiniz. Adam bildiğiniz yani önüne kırdım diye ceza verdi bana. Yalnız burada belirtilen hız kırk sekiz ve kırk sekiz aşırı yavaş. Yani çok yavaş bir hız. Yani gerçi şu an para biriktiriyor olan birinin boyuna ceza alması çok saçma ama yani ölüm gibi bir şey bu ışıklarda beklemek. Bayağı bitmiyor çünkü bitmeyen ışık yapmışlar yani. Ve şu an hunharca oyunum kasıyor. Yani ben buna sinir oldum şu an. Tekrar görüntü. Arkada büyük ihtimal tarayıcıdan sekiz on sekme açık olduğu içindir. Basit ayarlara geç. Basit ayarlar. Millet süper olduğum için video durdu. <laughs> Muhteşem olduğum için video durdu millet. Gerçekten üstün bir yani vasıf sergileyip videonun durmasını sağlamaya başardım. F P S yükseldi, grafikler felaket düştü yalnız. Sinir oldum buna. Oyunun donmasına da sinir olmuştum. Bayağı biz on dört on beşte gidiyormuşuz lan vites olarak. Ama en azından akıcılık elde ettim şu an. Çok saçma bir şekilde. Yani yüzde doksan beş arkadaki sekmelerden. RAM tüketiyor diye tahmin ediyorum. Of. Lan polis hemen gördün ya. Bir şey deneyelim.
Tamam. Şu an videoda görünüyor mu bilmiyorum ama şu an benim gördüğüm, sizin görüp görmediğinizi bilmediğim bir şey açtım. M S I Afterburner'ın O C D ekranı. Yani ben şu an sağ üstte C P U sıcaklığımı, C P U kullanımı, RAM'imin hızını falan filan görebiliyorum. Ve bu sık kullandığım bir şey. Arkada bir ses geldi. O C D ekranını sağlayan RivaTuner isimli program çöküyor. Olsun ama yine de çalışıyor. Ha, şu an bakalım hangisi darboğaz yapıyor onu merak ettim. Ne yani hangi, hangi bileşen darboğaz yapıyor? Yani bu F P S düşüklüğüne sebep oluyor. Şu an gördüğüm kadarıyla RAM kullanımı. RAM kullanımı dört gigabayt. Benim sekiz gigabayt RAM'im var. Hala ne sıkıntı çıkarıyor olabilir? Oha! Ulan bunun burnu o kadar uzun değil. Sağda bir Mustang. Şöyle çıkalım. Güzel. Abi şu an çok saçma bir şekilde darboğaz yapan hiçbir şey olmamasına karşın yani bütün neredeyse her şeyim, değerlerim yüzde elli sayılır. Hatta G P U daha bile düşük. G P U'nun oyunlarda az kullanılmasını seviyorum. Çünkü bu şu anlama geliyor. İleride benim F X seksen üç ellimin üzerine G T X Titan taksam dahi oyunlarda bana darboğaz yaşatmayacak bir işlemci. Yani ciddi ciddi işlemci kullanımı şu anda yüzde yirmi sekiz yani. Gerçi G P U kullanımı da yüzde elli dokuz. Çok sinir bozucu bir F P S düşüklüğü yaşatıyor bana şu an oyun. Yani oynanabilir seviye, yani en iyisi daha doğrusu altmış F P S'tir. Çünkü insanlar yirmi dört F P S'e alışık olup otuz F P S'i rahat görüp altmış F P S'e kadar algılayabiliyor. O yüzden şu an şu kırk F P S falan gayet insana rahat geliyor şu an. Gördüğüm kırk F P S. Şu gördüğünüz manzarayı göstereyim şöyle bir. Klasik kovboy filmlerinin çöllerine asfalt dökmüşler gibi gözüküyor. Ve araç çekmiyor. Şu an devir kaybediyorum. Ve gaz köklüyorum şu an yani. O kadar söyleyeyim size. Yok, çekmiyor. Devir düşüreceğim.
Yok. Durup, durup durmak gibi bir risk alacağım. Çünkü bir şey denemem lazım. Normalde bunu sakın yapmayın. Gerçek hayatta falan. <laughs> Arabayla böyle dik bir yokuşta durmayın. Kalkamazsınız. Çok ciddi söylüyorum. Kalkamazsınız. Kalırsınız orada. Arkada trafik yapıyor muyum? Oha. Abi bu oyunun trafiği bayağı çokmuş lan. Yani hemen it gibi biriktiler arkaya. Şimdi birazcık usta yeteneklerimi konuşacağım. Arkamda bir metre arkamda bir araba var ve ben o arabaya çarpmadan kalkış yapmaya çalışacağım. Bunu başaracağım mı? Şimdi en bilindik taktik. Boşa al. Vites bire tak. Ee, el freni çek. Ayağımı gazdan çek. Frenden çektim. Gazı köklüyorum. El freni çekiyorum. Evet. Yani gerçek hayatta uygulayabileceğiniz bir taktik. Yani çok korkuyorsanız yokuş araba kaldırırken arkaya çarpacağım diye el freni çekin. Ger-, bu, gerçekten bu aracınıza çok zarar verir. Yani bayağı bir zararlı bir şey ama en azından arkanızda bir Lamborghini, Mercedes, B M W falan varsa çarpmadan kalkarsınız. Neymiş? El freni çekin. Gazı bayağı verin. Ve el freni bıraktığınız anda araç bir milim bile geri kaymaz. Demin gördüğünüz gibi. Ha, aksini de gösterebilirim size. Şöyle mesela. Ayağım frende şu an. Bırakıyorum, yokuş mu burası? Hani yokuş. Gördüğünüz gibi araç geri kayıyor. Arkamda araba var mı? Göremiyorum. Bakayım. Araçlar birazcık akıllı. Evet, gördüğünüz gibi şu an arkamda bir araba var. Biraz daha kayayım, iyice yaklaşayım da tehlike artsın. Şu an bayağı dibimde bir araç var. Daha da kayayım. Diğer bir yöntem şu. Ayağınız frenden çektiğini çekmeden gaza basıp gaza basıp hemen bire takıp öyle sadece birkaç milim kayıp hemen devam etmektir. Ha, bu daha az zarar verir. Ama daha profesyonel iştir yani. Tabi bunu birazcık otomatik testler için söylüyorum çünkü debriyajda işler biraz daha karışık yani. İnşallah Logitech G yirmi yedi alırsam onu da gösteririm size. Bunda şöyle bir şey var. Ee, el freni yönteminden farklı olarak ee, şeyi ayarlayamayabilirsiniz. Ne kadar gaz vereceğinizi. Araba stop eder ve siz geri kaymaya başlarsınız. Ve bu saniyeler içinde ya çok hızlı olursunuz ya da arkadaki arabanın ön tamponunda ufak tefek çizittırıklar oluşur. Sizin de cebinizden yüklüce para çıkar tabi. Çünkü kimse sizin çarptığınız araba için kaskoyu kullanmaz.
yirmiye geldi, vites değiştiriyorum. Oldukça hızlı hızlanabiliyorum bu şekilde. Yanındaki arabalara yakınım neredeyse yani. yirmi bin devir yönteminde. Gördüğünüz gibi birinci bölümde oldukça kötü sürüyorduk. Ancak şu an tabi bayağı alışmış durumdayım. Yani tırlar dizel olduğu için yüksek devirler çok anlamsız oluyor tırlarda. O yüzden çok fazla vitesi var sanırım. Otomobillerde öyle değil. Yüksek devir iyidir. Tabi benzinli otomobiller için söylüyorum. Dizelde yine yüksek devir çok saçma. O yüzden mesela hiç şey gördüyseniz pahalı bir araba bindiyseniz Mercedes, B M W, hani spor tarzı hafiften ama çok da spora kaçmayan sadece hızlı arabalar. Düşük devirlerde motor sesi abartı, torku çok yüksek ve hızlanması acayip fenadır. Bunlar işte düşük devirin yüksek torkunun avantajını kullanıyor. O yüzden yüksek devirlere çıkmazlar yani çoğu zaman. Otomatik testlerde. Güzel ceza kestim dayı. Bak, gördüğünüz gibi sağda radar kuruyorlar. Bir daha ceza yiyeceğim. Yemedim. Bir tane ele şey affetti beni. Şu an on sekizinci vitesteyim. Ciddi ciddi on sekiz vites koymuşlar yani. Mustang'e yakın geçtim ancak bu gerekliydi çünkü burası saçma bir şekilde düz çöle yamuk yol koymuşlar. Bu yer size bir yerden tanıdık gelecek. Sağ tarafımız yokuş, sol tarafımız yokuş. G T A San Andreas'te böyle bir yol var. Hatta üstünde böyle şey geçen falan. Çünkü Amerikan tipik yol yöntemi. E, Türkiye'de Avrupa gibi yolu yol, e, yerden yukarı inşa ederler. Bu arabayı sağlayacağım. Çok tehlikeli bir şey olmasına rağmen. Çünkü dönemem. Amerika'da yolu çukura koyarlar. Ya da yeryüzüyle birebir aynı seviye. Ki dik geçitlerde üst geçit kullanabilsinler. Türkiye'de büyük şeyler hariç böyle geçit yapmaları gereken yerler hep alt geçit koymuşlar bugüne kadar. Dayı selamünaleyküm. Bunlar hep bilgi. Bunları öğrenin abi. Şuradan bir dönüş. Polis dayı, senin işin gücün yok mu? Yanından seni Ferrari solladı, ben gördüm. Git onunla ilgilen. Mesela oyunun optimizasyondan kaynaklı bir güzellik. Optimizasyon derken yapılış, fiziği. on sekizinci vitesteyim ve yokuşta dahi devir kaybetmiyorum. Yani devir ibresi normalde sürekli değişken olmalı. Ama oyunun programlanmasından dolayı sürekli sabit şu an. Çünkü son hızlarda ve son devirde sürekli gaza basılı tuttuğum için hep aynı gösteriyor.
Selamünaleyküm araba. Çılgın değil mi? Çılgınım yani. Şu araba yeterince hızlı gitmeyecek gibi. Ben, bakın Türkiye'de yeni uygulamaya başlanan bir şey Amerika'da var. Sana Amerika'dan geldi. Ee, şerit çizgisinin sağına sağ şerit için, soluna da sol şerit için küçük küçük çukurlar konuyor bakın. Tabii siz du-, duyuyor musunuz bilmiyorum ama tır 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 diye sesler geliyor. Onların üstünden gerçekte geçerseniz aracınız çıldırıyor. Yani çok küçük küçük minik kasisler üstünden geçtiğiniz zaman sizi uyandıracak kadar bir sarsıntı yaratıyor. Bu da işte böyle uyuyan tır şoförleri için falan. Otomobil şoförleri çok uyumaz gerçi. O yüzden tır dedim. Boşa alıyoruz. bir, iki, üçte kalkarım ben. İşte en sıkıntı yerlerden biri. Trafik çok yoğun. Denk getirip geçmek zor. Şunun arkasından geçerim ben. Tamam. Amacımız olan yere vardık. Bayağı uzun bir yoldan sonra. Ve sanırım hiç hasarımız yok şu anda. Bir benzin istasyonu. Oldukça büyük. Ha. Gelmemiz gereken yer burası değilmiş. Şu taraflarda sanırsam biraz daha. Direkt hiç tamamladım mı? Yanlış bastım ama olsun. Evet, oldukça mantıklı bir iş yapıp hasarlı yük var mı? Sanırım sürttürdük azıcık. Neyse. Bu video burada öyle. Teşekkürler. Beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza unutmayın ve bay bay.